Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi, Maraş, Çorum, Sivas, Beyazıt, Bahçelievler katliamları gibi kimi siyasi amaçlar için tezgahlanan kirli planların son halkası olan saldırı yüz üç arkadaşımızı fiziken aramızdan kopardı. Sayısız arkadaşımız yaralandı, hayatlar parçalandı. Onarılması mümkün olmayan derin acılar bıraktı. Bu yüzden yürekler hala acıyor ve kanıyor. on Ekim gününe gelmeden ön-, hemen öncesini bir kez daha hatırlayalım. Ekonomik ve siyasi krizin derinleştiği, emekçilerin mevcut politikalara karşı eylemlerinin giderek arttığı, tüm bunların sonucu olarak iktidarın toplumsal desteğini her gün biraz daha yitirdiği bir ortamda gerçekleşen yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde A K P tek başına hükümet kurma vasfını yitirdi. Koalisyon görüşmeleri beklentisi artarken birdenbire erken seçim kararı alındı. Kararla birlikte kutuplaştırma ve baskı politikası daha da sistematik bir hal aldı. Ülkemiz çatışma alanı haline geldi. Ortalık kan gölüne çevrildi. yedi Haziran bir Kasım tarihleri arasında Çoğunluğu, Doğu, Güneydoğu, il, ilçe, belde belediye eş başkanları, belediye meclis üyeleri olmak üzere binlerce insan gözaltına alındı. Yüzlercesi ise tutuklandı. Basına yönelik baskılar darbe dönemlerini aratır cinsten zirve yaptı. Çatışmalar ve patlayan bombalar ne hikmetse birilerinin oyunu artırdı ve yeniden tek başına iktidara gelmelerinin önünü açtı. Çatışmasızlık ortamının oylarını düşürdüğü sonucuna varan A K P birden çözüm sürecini buzdolabına kaldırdık demişti. Bugün daha iyi anlıyoruz ki buzdolabına kaldırılan hepimizin can güvenliği ve bir arada yaşama iradesi olmuştur. on Ekim katliamı ile ilgili gerek hukuki süreç ve gerekse de siyasal arka planı bu gerçeklik görülmeden ele alınamaz. Katliamdan hemen sonra katliamın oylarını nasıl etkilediğini öğrenmek için anket yaptıran siyasal anlayış sorgulanmadan bu katliam aydınlatılamaz.